Kripto artık herkese göre. Kriptrade. Kriptonun hakimi ol.
Merhabalar değerli dostlar. Efendim, bu hafta maalesef çok büyük acılar yaşadık. Bütün bir hafta da böyle geçti. Gece yarısı saatlerinde oturdum, düşündüm. Tüm bu acıların içerisinde size bir video çekeyim dedim. Her videomda olduğu gibi CrypTrade'e teşekkür ediyorum. Bana bu videomda da destek oldular. Ondan sonra kampanyaları 31 Ocak gibi bitiyor. Kampanyanın nasıl diyeyim size ayrıntılarını da açıklama kısmında paylaştım. Tabii biraz matem havası var sesimde, idare edin. Yapacak bir şey yok. Hepimiz üzgünüz. Şimdi efendim, Merkez Bankası kararını açıkladı. Hepimizin beklediği gibi 250 baz puan indirim yaptı. Ben de dedim ki geri vites kesinleşti dedim. Bazıları sosyal medyada tam olarak anlamamışlar. Üst üste yorum yazdılar. Bazıları hakaretamiz şeyler yazıyor veya işte diyor sen kıskanıyorsun da vesaire gibi cümleler. Yani tamamen bir muhteşem bir aymazlığın ve gafletin içindeyiz. Öyle gözüküyor. Yani aklı başında diye düşündüğümüz insanlar bile böyle saçma sapan yorumlar yazmaya başladığı zaman anlıyorum ki ya menfaatine dokunmuşsun veyahut da gerçekten çok az bilgisi var ya da yani senin şahsından ya da temsil ettiğin fikirlerinden hoşlanmıyor, böyle yazıyor. Neyse, bunları bir kenara bırakalım. Meseleye ben tekrar geri döneyim. Efendim, Merkez Bankamız değerli dostlar 250 baz puanlık indirim yaptı. Ve meseleye geri dönüp tam olarak net bir şekilde bir analiz yapma ihtiyacı doğdu. Ancak bunu yaparken de tam 1,5 yıldır bana sorulan sorularla buna cevap arayacağım. Şimdi ilk sorulan soru şu. Ya Merkez Bankası faizi yükseltme patikasına sokmuştu. Yani yükselterek yanlış mı yaptı? Ya şimdi Merkez Bankası'nın faiz yükseltmesi yanlış değil. Faiz yükseltme biçimi yanlıştı. Hem siyasetten hem de kendilerine destek veren iş dünyasından çekindikleri için gıdım gıdım faizleri yükselttiler. Böylece hem faiz hem enflasyon yükseldi. Adeta faiz enflasyon yaratır tezini doğrulamak için ellerinden geleni yaptılar.
Devraldıkları enflasyonu hatırlatayım, %38 civarındaydı. 75'e çıkardılar. Hatırlayın. Halbuki daha gelir gelmez şok bir seviyeye faizleri çıkarmaları gerekirdi. Onun yerine alkışlanmayı, pohpohlanmayı tercih ettiler. Eski ekonomi yönetiminden daha rasyonel cümleler kurdukları için parlak CV'lerinde gücüyle yanlış faiz politikasına epey bir destek sağladılar. Muazzam bir carry trade kazancı yarattılar. Dövizi tutarak da Türkiye'yi Avrupa'dan bile pahalı hale getirdiler. Baz etkisi yeterli olmayınca kimsenin inanmadığı tüfe rakamlarının arkasına sığındılar. Açıkçası böyle oldu. Ha şunu söyleyen de var. Hocam ama Merkez Bankası göreve geldiğinde zaten %38'lik tüfe doğru değildi. Tamam, ben de onu diyorum zaten. Madem ki tüfe rakamı yanlış, o zaman neden bu gıdım gıdım faiz arttırma patikası seçildi? Ya %8,5'tan %15'e çıktı. O zaman enflasyon %38'di. Madem yanlıştı, niye alkışladınız o zaman? Çünkü Merkez Bankası yerel seçimlerle alakalı bir faturayı kendisine kesilmesini istemedi. Ama ne oldu? Sonuç değişmedi. Şimdi şunu da soran var. Ama Merkez Bankası yerel seçimlerden hemen önce faiz arttırdı. <laughs> Evet, arttırmadı demedik. Ama bir önceki ay hatırlar mısınız? Faiz artışı sona erdi demişlerdi. Ardından döviz hızla yükselmeye başlayınca bir tercih yapmak zorunda kaldılar. Döviz mi yükselsin, faiz mi diye. Bu sorunun cevabı belli. Hemen döviz kurlarını daha sert kontrol etmeye başladılar ve garanti olsun diye de faizi yükselttiler. Ancak tüm bunlar meseleye hakim olmadıkları üzerine bizde bir sürü soru işareti yarattı. Şunu da soran var. Ya hocam Merkez Bankası dövizi tutarak kötü mü yaptı? KKM'den daha fazla zarar edecekti. Ya arkadaşlar, KKM'nin iyi bir çözüm olmadığını, süper bonolarla işi çözmenin doğru olduğunu biz o zamanlar söyledik zaten. Bir önceki yönetim faiz yükselmesin diye hazineye muazzam bir fatura yükledi affedersiniz. Bunu da süper bonolarla yapabilirler dedik. Daha kolay yönetirdiniz, yapmayın bu KKM'yi falan filan ama neyse, lafımızı dinlettiremedik. Ancak yeni yönetim KKB ucubesini öldürmek için başka bir ucube yarattı. Ha baktı ki enflasyon düşmüyor. Bu sefer de döviz kurlarını tutup TÜİK'ten destek alarak kendilerine göre gerçek olan ama bize göre hiç de gerçekçi olmayan bir patika belirlediler. Onlar dövizi tuttukça insanlar ballı kazanca koştu. Enflasyona bile bakmadılar. Dolar bazında fahiş karlara odaklandılar. Normal, insan fıtratı bu.
Bu arada özel sektör ya nasıl olsa döviz artık yükselmez diye muazzam bir yabancı para cinsinden borçlanmaya girdi. Acayip borçlandılar. Bu arada ihracatçı şirketler de kâr edemez hale geldi. Sadece onlar değil, döviz kazandıran tüm faaliyetler zarar yazmaya başladı. Herkes kafasındaki döviz kuruna göre fiyatlama veya da satın alma yapmaya, davranışı göstermeye başladı. Ya hayat pahalılığı enflasyon arasındaki makas gittikçe açıldı. Özetle KKM'nin maliyetinden daha büyük bir faiz gideri, özel sektör zararı ve döviz riski yaratıldı. İşte bu kadar basit. Ama döviz almasa Merkez Bankası döviz düşer. Ya her şeyden önce bir karar verin arkadaşlar. İyi ki tutuyor diyorsunuz. Döviz almasa döviz düşer diyorsunuz. Hangisi doğru bunlardan? Bir karar verin ama. Şimdi tamam, okey, bu argümanı kabul edeyim. Ben kendi adıma diyorum ki döviz kurunun gerçek değerinin ne olduğunu anlayalım, serbest bırakalım. Madem ki bazıları diyor Merkez Bankası döviz satın almasa döviz düşer. Tamam, bir beis yok. Ancak bu Merkez Bankası yönetiminin kendisinden öncekiler gibi önce kurları tutmak için on milyarlarca dolar sattığını biliyoruz rezervlerden. Kimse bunu gizlemiyor zaten. Sonra da ihracatçının döviz gelirlerini sırasıyla önce %40, nihayetinde %30'una el koyarak rezervlere koyduğunu da biliyoruz. Sayın Bakan Şimşek aksini <laughs> söylese de carry trade ile gelen muazzam bir döviz miktarı var. Hadi onu da koyalım. Gelinen noktada Merkez Bankası'nın, yani şöyle diyeyim size, döviz satın alarak piyasaya saldığı TL'yi de açık piyasa işlemleriyle mecburen geri toparladığına da şahitlik ediyoruz. Ne demek bu? Kendim ettim, kendim buldum. Merkez Bankası iki ucu keskin bıçakta yürüyor. Eskiden dövizin üzerine baskı kurmak için uyguladığı yöntemler sebebiyle bugün döviz satın almak mecburiyetinde kalmış. Döviz daha da düşse ülkede sanayi kalmayacak, ihracat bitecek. Türkiye, bırakın Avrupa'yı, dünyanın en pahalı haline gelecek, ülkesi haline gelecek. Dünyanın en pahalı ülkesi olmaya namzet zaten şu an. Peki şimdi ne olacak? Bence Merkez Bankası tam olarak ne yapacağını bilmiyor. Bir şekilde dövizin enflasyon yaratmayacak kadar yükselmesini istiyor olabilir ama bunun böyle kesin bir reçetesi yok. Yatırımcı döviz bazında yüksek reel kazanç isterken kontrolden çıkan bir döviz tüm hesapları karıştırır. Diğer taraftan Merkez Bankası döviz almasa kurlar düşer sözünün bir şehir efsanesi olduğunu düşünenler de var. Sanırım burada da Merkez Bankası kendinden pek emin değil. Dolayısıyla döviz kurlarını ben belirleyeceğim diyor ve bu hatalı süreç devam ediyor.
Efendim bugünkü metinde vardı. Maliye politikaları Merkez Bankası'nın yardımına gelsin mi? Yanlış mı yani bu çağrı diye soranlar var. Bakın, eğer daha fazla vergi koysun da talep düşsün diye yardıma çağırıyorlarsa mesela çok büyük yanlışlık olur, onu söyleyeyim size. Yani bunlar geçen yüzyılın paradigmalarına göre söylenmiş sözler. Bugün kamusal yükler ve maliyetler sebebiyle enflasyon yapışkan hale geldi. Eğer TÜFE'nin içindeki katsayıların düşürülmesine güvenerek bunu söylüyorsa ekonomi yönetimi büyük bir yanlışın içinde. Resmi enflasyon bu tip manipülasyonların yardımıyla düşer ama hayat pahalılığı yüksek kaldığı sürece vatandaşlar programa olan güvensizliğini sürdürürler. Kısıtlı bir hayat tecrübesi ve kısıtlı bir sosyal çevre içinde yaşayanların aldığı kritik kararların sonuçlarına maruz kalıyoruz desem yanlış olmaz. Ancak yine de iyi niyetle kamu daha az harcasın, daha az maliyet arttırsın diyorlarsa böyle çekingen çocuklar gibi söylemesinler. Merkez Bankası yönetiminde yeri geldiği zaman lafını esirgemediğini iddia eden insanlar var ama hep lafta kalıyor. Demek ki makam mevki daha önemli. Olabilir tabii. Ona bir şey diyemem. Cesurca çıkıp söylemediklerine göre bir bildikleri var. Peki Merkez Bankası faizi düşürerek yanlış mı yapıyor? Bak bu soru da geliyor. Doğru olduğundan herkesin şüphe duyduğu TÜFE rakamına bakarak erken zafer ilan ettiği için tabii ki yanlış yapıyor. Aklı başında olan hiç kimse bakın yüksek faizden hoşlanmaz. Bakın çok net diyorum. Ancak tartışmalı bir faiz yükseltme patikasından tartışmalı bir faiz düşürme patikasına geçiş yaptık. Farkındasınız değil mi? Buna gerekçe olarak beklenti anketlerinde bile vatandaşın açık seçik güvenmediği, tamam mı, olan güvenmediği bir hedefi kendilerine kutup yıldızı gibi gösteriyorlar. Ha bu arada şey var, modelleme yapınca hedefi değiştiremeyiz deyip sonra 5 kez TÜFE hedefi değiştirince Merkez Bankası bu sefer kimse güvenmiyor. Şimdi de benzer bir gelişmeyle karşı karşıya kalacak, haberiniz olsun. Zaten Para Politikası Kurulu'nun her metninde bu endişeyi okumak mümkün. Şimdi Merkez Bankası faizi düşürüyor ama hocam kredi vermiyor işte iyi yapıyor diyor. Ben buna kısaca cevap vereyim. Kardeşim para aktarım mekanizmasında rahatlama yapmayacaksa faizi niye indiriyor? Yani madem şartlar iyileşmeyecek o zaman neden düşürüyorsun faizleri? Ya o zaman şov yapıyorsun. Başka bir şey değil. Merkez Bankası her şeyi mi yanlış yapıyor hocam? Ya kardeşim öyle de bir şey demedik ama bizim kimseyi övme ya da yerme gibi bir görevimiz yok ki. Tek tük doğru işler var. Biraz ayrıntıda kalıyor maalesef. Çok eski yaklaşımlar ve modası geçmiş bazı tezler üzerinden kritik kararlar alıyor Merkez Bankası ve ülkenin zararına oluyor bu. Eğer 2018'den beri bu yükü taşımıyor olmasaydık, ben size söyleyeyim, kimse bu ekibe tahammül etmezdi.
Ancak daha önceki ekonomi yönetimlerinin ultra hataları sebebiyle en azından empatiden yoksun olsa da daha rasyonel konuşan bu yönetime herkes sabır gösteriyor. Ancak yapılan işler sarf ettikleri sözler kadar rasyonel değil. Mesela söyleyeyim, CDS primleri 250 seviyesinin altına düştü diye müjdeli haber yapanlar var. Ama şimdi 270'e tekrar yaklaştığını kimse haber yapmıyor. Niye? Çünkü şu anki yönetim giderse hiç kimsenin tercih etmeyeceği bir yönetim gelecek diye herkes korkuyor. Şimdi değerli dostlar, ben korkuların esiri olarak söylemem gerekenleri söylemekten hiç geri duymadım. Ben size söyleyeyim. Yani daha beteri olacak diye betere razı olmak bence çok fena bir şey yani. O yüzden hani kötü olacak diye ehvenişerle yetinmeyin. Anlatabildim mi? Yani bana sorduğunuz soruların önemli bir kısmına cevap verdim. Merkez Bankası'nın sunduğu reçete doğru değil. Birinci sebebi tek başına. Yani kamu maliyesi yardıma yetişsin diyor. Eğer kamu maliyesi yardıma yetişsin diyorsa, yardıma gelsin, koşsun diye, yani kamu daha az harcasın. Efendim böylelikle daha rasyonel vergi alsın. Daha fazla vatandaşa, iş dünyasına, üretene, ihracatçıya yük olmasın diyorsa amenna. Ama bu ses tonuyla söylenir mi? Kamu maliyesi yardıma gelsin. Tam ne demek istiyorsun? Yani vergileri arttır mı diyorsun? Kamuya daha mı az harca diyorsun? Neyi söylüyorsan yüksek sesle söyle kardeşim. Tavırlı söyle. Ha şunu da söyleyen var. Arkadaşlar işte orada siyasi baskı altında. <laughs> Tamam ben de onu diyorum zaten yani. Hani bunları bilerek kabul ettiler. O yüzden bu eleştirilere de kızmayacaklar. Tamam mı? Yani yapılması gereken şeyi önünde sonunda yapacağını hisseden bir özellikle kritik karar alıcı en baştan yapar. Tamam mı? Onu taksit taksit yapmaz. Sonuna bırakmaz. İyi yöneticiyle hani iyi olmayan yöneticiyi diyeyim kibarca ayıran budur. Tamam mı? Baskı altındayken doğru kararı verme sanatı bu. Hepinize çok teşekkür ederim efendim. İnşallah sorularınıza cevap bulmuşsunuzdur.
Kripto artık herkese göre. CrypTrade. Kriptonun hakimi ol.